Bugün yine ocaklara ateş düştü. Yine analar ağladı, yine çocuklar yetim, eşler dul kaldı. Siirt Şirvan Pervari Karayolu'nda bugün öğle saatlerinde bir menfezin içine yerleştirilen patlayıcının askeri aracın geçişi sırasında patlatılması sonucu 8 askerimiz şehit düştü. Olayın duyulmasının ardından çok sayıda ambulans ve sağlık görevlisi Şirvan Pervari Karayolu'na gönderildi. Şehitlerin cenazeleri ambulanslarla Siirt Devlet Hastanesi'ne getirildi. Hastane çevresinde de sıkı güvenlik önlemleri alındı. Olayın duyulmasının ardından çok sayıda yetkili ve vatandaş da Siirt Devlet Hastanesi'ne gitti. Genelkurmay Başkanlığı ve Siirt Valiliği tarafından yapılan yazılı açıklamalarda 8 askerin şehit düştüğü belirtilerek şehitlere Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve milletimize başsağlığı dilendi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Vali Mustafa Tutulmaz'ı arayarak olay hakkında bilgi aldığı ve başsağlığı dilediği öğrenildi. Şehit düşen askerlerden 3'ünün rütbeli olduğu belirtiliyor.
Yaşanan acı olayda şehit olan askerlerimizin isimleri ve memleketleri ise şöyle. Uzman Çavuş Hakan Aktürk, Burdur. Uzman Çavuş Ferdi Gerekli, Adana. Uzman Çavuş Barış Akın, Ankara. Er Mehmet Halil Barkın, Şırnak. Er Recep Beycur, Erzurum. Er Ömer Erüstü, Kahramanmaraş. Er Bahadır Aydın, Bursa. Er Mehmet Kaan Arlı, Kocaeli. Patlamanın ardından Şirvan ve Pervari ilçelerinde operasyonlar başladı. 3. Komando Tugay Komutanlığı tarafından başlatılan hava destekli operasyonda bölgeye çok sayıda asker gönderildi. İlçelere gidişlere izin verilmiyor. Şehitler için yarın cenaze töreni yapılması bekleniyor. Şehitlere Allah'tan rahmet, ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyoruz.